Sultan sıfatına vekil muahede yapıyor vesaire. Şark'a bir harekata gittiğinde
Ebu Suud Efendi de Şeyhülislam mı?
Serdar-ı Sultan İbrahim diyor.
Serdar. Sultanların serdarı.
Şimdi bizim yazıda bu terkibi Farisi'deki ı yazılmaz. Serdar Sultan İbrahim. Serdar Sultan İbrahim. Birlikte düşünürsen Sultan İbrahim. Serdar Sultan İbrahim terkiple okumazsan.
Hı hı. Tabii.
Terkiple okursan Serdar Sultan İbrahim. Sultanın Serdarı İbrahim.
Evet.
Bu karışıklık uyandırıyor. Çok otoritesi de var ya.
Hı hı.
Bu en zengin, en ihtişamlı sadrazam. Makbul İbrahim Paşa. Bunu görünce Kanuni şüpheleniyor. Aynı Halil Paşa'nın akıbetine bak. Şüpheleniyor. Bunu bir Ramazan akşamı iftara çağırıyor. İftardan sonra satranç oynuyorlar. İnsanlar oyuna daldı mı gevezelik eder. Hadi bakalım Sultan İbrahim diyor. Serdar-ı Sultan İbrahim demiyor. Hani bir laf vardır. Çalış oğlum baban gibi eşek olma.
Evet.
Durma yerine göre mana değişir. Ya babaya eşek edersin ya adama eşek edersin.
Evet.
Burada da sultanın serdarı İbrahim de oluyor. Sultan İbrahim'in
Serdar ve Sultan İbrahim.
Serdar Serdar Sultan İbrahim de oluyor. Terkip addetmezsen. Şimdi <coughs> böyle oyuna tam daldıkları bir zamanda ama celladı hazır etmiş. Her ihtimale karşı bak. Burunları koku alıyor. O burun koku almak istemediği zaman Sultan Aziz gibi bir katırcının oğlu seni katlediyor.
Maalesef.
Uyanık yatmak lazım. Evet. Hadi bakalım diyor öyle tam oyuna daldı aldı aldın verdin zihni oyunla meşgul. Sultan İbrahim şimdi ne yapacaksın bakalım? Sultan İbrahim bulur bir çaresini diyor. Serdar Sultan İbrahim demiyor.
Sonra Maktul İbrahim Paşa mı oluyor hocam?
Ha hemen cellat elini buraya, perdenin arkasından cellat çıkıyor. Orada oluyor Maktul İbrahim Paşa. Neden? Ha sen padişahlığa heves ettin. Sen padişahlığa heves ettin.
Ve eniştesi bu. Yeğenlerinin babası, evet.
Eniştesi hiç evladına acımaz. Onun da misallerini vereceğim.